Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Orhan. Bugün sizlere hareketli duvar kağıdı nasıl yapılır onu göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi ben şu anda mouse'umu hareket ettiriyorum ve duvar kağıdı hareket ediyor. Bunun tabii ki farklı versiyonları da var. Onları da göstereceğim sizlere. Hemen videoya geçelim. Microsoft Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Microsoft Store. Buraya bunun ismini yazıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi Lively Wallpaper. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra giriyorsunuz ve ileri dedikten sonra bu ekran açılacaktır. Bu ekran açıldıktan sonra gördüğünüz gibi kaç tane var. Bunlardan birisini seçebilirsiniz. Ben mesela bunu seçmiştim. Flutes V iki diyor. Ben şimdi Eternal Light diyeceğim. Birazcık bekleyeceğim. Yüklenmesi birazcık sürebilir. Hızlı oldu. Bakın gördüğünüz gibi hareketli bir duvar kağıdım var şu anda. Farklı bir tane denemek istiyorum. Rain diyor. Buna tıklayalım. Yüklensin ve yüklendi. Görmüş olduğunuz gibi böyle hareketli bir duvar kağıdım var. Gayet güzel. Hepsi çok güzel. Hepsini çok sevdim. Benim kullanacağım büyük ihtimal bu olacak. Çünkü bunun bir özelliği daha var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey. Spotify'dan mesela bir şarkı açacağım. Play. Bakın şarkıya göre, e, hareket ediyor. Sesini birazcık kısayım. Şarkıya göre gördüğünüz gibi e, şu anda şarkının sesini kıstığım için gitti tabi. Şöyle yaparsam gördüğünüz gibi hareket ediyor duvar kağıdı. Ben bunu çok sevdim bu yüzden ve büyük ihtimalle bunu kullanacağım. Bugünlük benden bu kadar. Umarım video işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.